Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Haseke'deki Şeddadi üssüne karadan karaya atış yapılan silahlarla, Deyrizor'daki Koniko doğal gaz sahasındaki üssüne de aidiyeti bilinmeyen İHA'larla saldırılar düzenlendi. Üslere ve çevresine roketler düştüğü öğrenildi ancak can kaybı ve yaralanmaya ilişkin bilgi verilmedi. Şeddadi üssünün vurulmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne ait helikopterler Haseke ilinin güneyinde uçuş yaptı. Aidiyeti bilinmeyen hava araçları üç, on ve on dört Ekim'de El Bukemal ile doğusundaki Harabeş, Herri ile Humeyda bölgelerindeki Hizbullah'a ait yerleri ve konvoyları hedef almıştı. Suriye'de son günlerde Tenef bölgesi, Irak sınırına yakın Malikiye ilçesi, Haseke iline bağlı Şeddadi ilçesi ve Deyrizor ilindeki Amerika Birleşik Devletleri ordusunun konuşlandığı üslere, aidiyeti bilinmeyen silahlı insansız hava aracı, SİHA ve karadan karaya atış yapılan silahlarla saldırılar düzenleniyor. Fırat Nehri'nin doğusunda kalan Deyrizor toprakları, Amerika Birleşik Devletleri destekli terör örgütü Y P G, P K K'nın işgalinde, il merkezi ve diğer kırsal bölgeler ise Suriye Devleti'nin kontrolünde bulunuyor. İran Devlet Televizyonu on dokuz Ekim'de, İsrail'in Gazze'ye saldırılarının durdurulmaması halinde Tahran'ın, direniş güçleri olarak adlandırdığı bölgedeki müttefikleri tarafından nasıl saldırıya uğrayabileceğini anlatan bir haber yayınlamıştı. Görüntülü haberde, İsrail'in kuzeyden Hizbullah, doğudan Irak ve Suriye'deki milis güçlerle, güneyden de Yemen'deki Husiler tarafından füzeler ve insansız hava araçlarıyla eş zamanlı hedef alınacağı harita üzerinde gösterilmişti. İran, İsrail'in Gazze'deki saldırılarının durdurulması için birçok kez en üst düzeyde çağrıda bulunmuştu. İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney, on yedi Ekim'deki bir konuşmasında, İsrail'in saldırılarının devam etmesi halinde direniş güçlerinin harekete geçeceğini söylemişti. Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian da on dokuz Ekim'de yaptığı açıklamada, İsrail-Filistin çatışmalarının bölgeye yayılma ihtimalini dillendirmişti.